Evet, merhabalar. Çarpışma testi konusunda iki rakibi karşı karşıya getiriyoruz. Ülkemizde popüler olan iki sedan. Bir tarafta Toyota Corolla sedan, bir tarafta da Ford Focus sedanın 2020 modellerini inceleyeceğiz. Öncelikle Small Overlap testiyle başlıyoruz. Burada Corolla'nın gayet iyi bir direnç ortaya koyduğunu görüyoruz. Özellikle A sütununda ve kapı bölgesinde çok fazla deformasyon oluşmuyor. İç taraftan baktığımızda da sürücünün hava yastığının merkezine yakın bir yerde kafasını hava yastığına değdirdiğini, perde hava yastığından daha çok ön hava yastığının iş gördüğünü görüyoruz. Focus cephesine geldiğimizde ise kapı bölgesinin biraz daha fazla katlandığını, Corolla'dan biraz daha geri planda kaldığını görüyoruz bu konuda. Focus Sedan'da Corolla'dan farklı olarak gördüğünüz gibi buradaki sürücü hava yastığının sol tarafına doğru başını vuruyor ve perde hava yastığıyla o araya giriyor. Öndeki hava yastığını merkezleyemiyor. Bu da bu konuda Corolla'nın daha başarılı bir sonuç ortaya çıkardığını bize göstermiş oluyor. Sırada iki modelin yandan darbede aldığı sonuçları göreceğiz. Önde de arkada da yetişkinlerin oturduğu haliyle yapılıyor Çin'de bu test. Şu an ilk başta Corolla'yı göreceğiz. Corolla gördüğünüz gibi B sütunuyla gayet rigid bir durum ortaya koyuyor. Yan hava yastığı ile beraber perde hava yastığı da tam koruma sağlıyor. Gördüğünüz gibi sürücü tarafında herhangi bir sıkıntı ya da probleme rastlanmamış testte. Arka koltuktaki yetişkin yolcu da perde hava yastığıyla beraber burada yeterli korumayı sağlıyor. Gördüğünüz gibi mankenin kafa izinden de gördüğünüz tam olması gerektiği yerde perde hava yastığı darbeyi burada emiyor. Şimdi Focus cephesine geldiğimizde de yan darbeyle beraber ön kapının açıldığını görüyoruz. Bu riskli noktalardan bir tanesi. Normal şartlarda burada gövdenin bütünlüğü sağlanmalı. İçten baktığımızda ise herhangi bir problem gözükmüyor. Perde hava yastığı da yan hava yastığı da öndeki sürücü için olması gerekeni yapıyor. Ama risk burada. Arka tarafta gördüğünüz gibi perde hava yastığıyla kafalığın arasına sıkışan bir manken görüyoruz. Bu da yine Focus'u biraz geride bırakmış gibi gözüküyor. Son olarak da Corolla ve Focus'un tavan dayanım testine bakıyoruz. Burada iki model birbirine oldukça yakın sonuçlar ortaya koyuyorlar. Burada da taklalı kazalarda aracın sütunlarının ne kadar rigid olduğunu görebildiğimiz bir test söz konusu. İki model de bu konuda iyi sonuçlar elde etmişler. Evet, genele baktığımızda Corolla'nın sedanı Focus sedanından bir adım daha önde gözüküyor bu test sonuçlarında. Bununla ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.